Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Güney Kore Ticaret Bakan Yardımcısı Wang Yongin, Türkiye ile altyapı, savunma ve enerji sektörlerinde işbirliğini geliştirmeyi hedeflediklerini söyledi. Güney Kore Ticaret Bakan Yardımcısı Wang Yongin, Türkiye ile altyapı, savunma ve enerji sektörlerinde işbirliğini geliştirmeyi hedeflediklerini belirterek, Dünya Fuarı iki bin otuz A ev sahipliği yapmak üzere Bursa'nın seçilmesi durumunda inşaat, ulaşım ve diğer altyapı alanlarında yeni projeler başlatılacak. Böyle bir durumda, inşaat alanında güçlü Türk firmalarıyla yapılacak yatırım ve işbirliklerinin büyük fayda sağlamasını bekliyoruz, dedi. Serbest ticaret anlaşması imzalanmasından bu yana iki ülke arasındaki ticaret hacminin geliştiğine ve son on yılda istikrarlı büyüyerek beş virgül iki milyar dolardan iki bin yirmi iki sonunda dokuz virgül bir milyar dolarla rekor düzeye ulaştığına dikkati çeken Wang, Türkiye'den yaptıkları ithalatta başlıca ürünlerin ilaç, otomotiv parçaları ve hazır giyim olduğunu söyledi. Wang, iki bin yirmi iki itibarıyla Kore pazarına giren kırka yakın Türk firmasının ağırlıklı olarak otomotiv parçasına, dağıtım ve restoran gibi hizmet sektörüne odaklandığını belirterek şöyle konuştu. Türkiye ile önümüzdeki dönemde altyapı, savunma sanayisi, nükleer santral inşası gibi çeşitli alanlarda işbirliğinin daha da geliştirilmesini öngörüyoruz. Dünya Fuarı iki bin otuz A ev sahipliği yapmak üzere Bursa'nın seçilmesi durumunda inşaat, ulaşım ve diğer altyapı alanlarında yeni projeler başlatılacak. Eski şehir merkezlerinin yeniden geliştirilmesi gibi kentsel dönüşüm projelerinin de devam etmesi bekleniyor. Böyle bir durumda, inşaat alanında güçlü Türk firmalarıyla yapılacak yatırım ve işbirliklerinin büyük fayda sağlamasını bekliyoruz.